Ee, biliyorsunuz son videomuzda Bulgaristan'a gitmiştik. Motor çok kirlendi. Şimdi motoru bir yıkayacağım. Elden geçireceğim. Size de bunu paylaşmak istedim. Şimdi motorun şu anki halini göstereyim size. Camları falan gördüğünüz gibi bayağı bir sineklerden kirlendi. Bir elden geçmesi gerekiyor. Şu şekilde. Yani arka taraflarda falan çok fazla kir yok. Zaten yıkamıştım tura çıkmadan önce ama ister istemez tabii yani sekiz yüz dokuz yüz kilometre yol yaptık. İster istemez kirlendi. Şuraları falan, özellikle ön taraf. Bakın sinek ölüleri görünüyor mu oradan bilmiyorum ama bir elden geçirmek gerekiyor. Şimdi hazırlıkları yapıp yıkamaya başlayalım. Şimdi şöyle sabunlu su yaptım. Bakın şu şekilde biraz karıştıralım. Önce bir sabunlu suyla üzerinden geçeceğim. Önce üst camlardan başlıyoruz. Önce her zaman yıkamaya yukarıdan başlamak gerekiyor. Şöyle kirini alalım. Bugün çok detaya girmeyeceğim zaten. Detaylı yıkama yapmıştık önceki videomuzda. Önceki tura çıkmadan önce detaylı yıkamıştık motoru. Sadece şöyle uzun yolun kirini alalım yeter. Bakın şöyle ön camları falan, şuraları bol köpükle ıslatarak. Tabii şurada şimdi benim CarPlay olduğu için cama rahat erişemiyorum. Şu aralardan şu şekilde yıkayabiliriz. Şunu yanımıza alalım.
Eğer çok kirli olsaydı önden su tutardım. Ama çok fazla kir yok. Şu an motorda. Yani çamur yok daha doğrusu. O yüzden önden su tutma gereği duymadım. Normalde çok çamurlu olduğunda ee, önden bir suyla yıkıyorum ilk olarak. Bir seleyi yıkayalım. Sonra alt taraflara ineriz. Dediğim gibi çok detay yapmıyorum şu an. Genel bir temizlik. Normalde detaya girdiğimde bir, bir buçuk saat sürüyor yıkaması. Fırçayla falan detayları yıkıyoruz. Ama bugün genel pisliğini atalım motorun. Şu kameranın oraları da temizleyelim.
Evet, egzozu da yıkadık mı? Genel anlamıyla tamamlamış oluyoruz. Hızlıca motorumuzun temizliğini yapmış olacağız. Sonra durulayıp ee, kurulayacağım. Normalde şuralara falan detaylı giriyorum ama bugün girmeyeceğim dediğim gibi. Çok fazla. Yeterli o kadar. Şimdi şu fazla suyu da lastiklere dökelim. Şöyle. Şu fazla suları lastiklere dökelim. Evet. Tamam.
Şimdi su doldurayım ben şu pet şişelere. Onlarla bir durulayalım. Şimdi üç kova, üç şişe su doldurdum. Başlıyorum yine yukarıdan. Böyle köpüklerini alalım. Sonra durulayacağız. Normalde çeşmeden sonra yapıyorum ama şu an gerek duymuyorum. Hızlıca yıkadığım için. Şöyle köpüklerini alalım, yeterli. Tabii ki yerimiz kalmasın. Evet, yeterli şu an. Şimdi biraz süzülsün, sonra kurulamaya geçelim. Arkadaşlar şimdi kurulamaya geçiyorum. Ön camdan başlayalım.
Şu sinek ölüleri falan çıkmış. Şuradaki şeyleri de alalım. Şu an içinde kablolar olduğu için dikkatli temizlemek gerekiyor. Kabloları koparmadan. El değiştirelim. Kameranın da ağzını silelim. Plakayı da temizleyelim. Evet. Normalde ikinci bezle kullanıyorum. Önce bununla ıslaklığını aldıktan sonra ikinci bezle iyice kuruluyorum ama bugün uğraşmayacağım. Tek bezle böyle genel ıslaklığını alalım yeter. Bugünkü videomuz aslında biraz pratik yıkama gibi oldu. Hızlı yıkama otoparkımızda.
Evet, buralarda kalan yerimiz var mı? Tekrardan geçelim üzerinden hızlıca. Buraya da inelim. Şurayı da bir kez daha geçtikten sonra tamamdır. Lastiklere hiç girmedim. Bence okeydir. Bir bakalım şöyle. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Bakın arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim size. Yarın kızımla bir yerlere gideceğim motorla. O yüzden çok da kirli olsun istemedim motor. En azından gece yarısı kafama esti. Aşağı indim. Böyle bir motoru elden geçirdim. Temizledik. Kısa bir video oldu temizliğimle alakalı. Görmüş oldunuz sizler de. Bir ara detaylı temizlik yaptığımda daha uzun video çekerim bununla ilgili. Bugünkü videomuz bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.